Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün biraz farklı bir video içeriğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Aklıma geldi, size bir anımı anlatacağım. Bu arada Kong Junior'ımız hala gelişiyor, büyüyor. Diğer kuşlarımız da iyi maşallah. Genel durum çekecektim ama son zamanlarda arkadaşlar çok böyle Instagram'dan bazı fotoğraflar alıyorum. Yani isim vermeyeceğim, bazı kardeşlerimizi çok kötü kandırıyorlar. Tamam mı? Yazık, üzülüyorum yani. Çocuk yaştaki özellikle kardeşlerimizi. Yani o çocuğun parasını almak değmez arkadaşlar. Gerçekten değmez. Bunu yapanlara sesleniyorum. Her neyse, ben de size arkadaşlar çocukken başıma gelen muhabbet kuşlarıyla olan kazıklanma hikayelerimden bazılarını anlatacağım. Yani arkadaşlar biz bugün bir üretim yapıyorsak, bir şeyler yapıyorsak inanın buraya gelene kadar <laughs> yani bayağı bir nasıl derler, yani sağlam maceralarımız olmuştur. Herkes gibi kimse bu işi anasının karnından öğrenmiyor arkadaşlar. Her şeyin başı tecrübe. Ve arkadaşlar gerçekten çok üzüldüğüm, çok hırsımdan hatta gözyaşı bile döktüğüm anlar olmuştur. O kadar diyeyim ben size. Çünkü arkadaşlar bir şeyi çok istiyorsunuz. Yani herkesin bu hayattan beklentileri farklıdır, tamam mı? Bizim gibileri mutlu eden bir hayvandan yavru almak, bir hayvana güzel bakmak ya da ne bileyim bir hayvanı istediğiniz gibi eğitmektir. Yani bunu ancak bu hayvanları besleyen, bu hayvanlardan anlayanlar bilir. Tabii biz de arkadaşlar zamanında çocukluğumuzun verdiği tecrübesizlikle pek çok kişiden kazık yedik. Hepsini anlatsak buradan zaten köye yol olur. O yüzden arkadaşlar en beterinden anlatacağım. Gerçekten kötü bir kazık yedim. Sene böyle arkadaşlar 97 olması lazım. 97 ya da 96. O civar bir şey. Arkadaşlar o zamanlar zaten ilk yavrumu aldığım yıldı. İlk yavrumu almaya çalıştığım zamanlardı. Ben muhabbet kuşu beslemeye dediğim gibi 10 yaşında, hatta 9 yaşında başladım. Ama o zamanlar nasıl besliyordum? Aynı bir çocuğun beslediği gibi yemini suyunu vermek, öyle üretmek falan bizim için arkadaşlar yani inanılmaz zor bir şeydi. Yani inanılmaz imkansız bir şey gibi geliyordu. Zaten o zamanlarda bahsettiğim yıllarda muhabbet kuşu üreticileri çok yoktu arkadaşlar. Öyle her önüne gelen kuş üretemezdi. Çünkü sırlar bilinmiyordu arkadaşlar. Mesela 90'lı yıllarda arkadaşlar biz hiç yani mama yapmayı falan bilmezdik. 1990'dan bahsediyorum, 30 yıl önce. Düşün, ben o zamanlar kaç yaşındaydım? 7 yaşındayım, düşün daha, düşünün. Yani daha okula başlıyorum. Kanarya beslerdik arkadaşlar. Daha çok ağırlığımız muhabbetten çok kanaryaydı. Ben 10 yaşından sonra muhabbete geçtim. Kanaryalarımız vardı ve kanaryalara ne verirdik? Elma verirdik, yumurta verirdik. Yumurtayı böyle sabah kahvaltısında dilimlerdi babam. Verirdi böyle kuşlara. Babamın kanaryaları vardı.
Öyle iş yerinde de vardı. Beslerdi. Güzel kuşlarımız vardı vallahi <laughs> yani. O zamanlar hatırlıyorum hatta yani yavrularını alırdık. Ne kuşlar vardı var ya, susmazlardı arkadaşlar. Öyle güzel öterlerdi ki şimdi öyle kuşlar yemin ederim bulunmuyor. Yemin ederim bulunmuyor. Yani böyle nameli nameli güzel güzel öten kuş zor bulunuyor. Yani vardır tabii ki, illaki vardır. Her neyse arkadaşlar, kuş üretmek istiyorum tabii ki. 3 tane muhabbet kuşum var arkadaşlar. Harçlıklarımla aldığım, kendi alnım terimle aldığım 3 tane kuşum var. İkisi parçalı, biri de sarı yüz mavi. Sarı yüz mavi kuşumun ismi Gülten. Gülten ismi arkadaşlar. Benim en sevdiğim kuşumdu. Dişiydi. 2 yaşlarında falandı. 2 yıldır bakıyordum. Yavrusunu almayı çok istiyordum. Ama Gülten'de bir göbek vardı. Yağlıydı. Benim hoşuma gidiyordu. Öyle şişman olması hoşuma gidiyordu. Hayır bilmiyorsun, çocuksun işte. Halbuki kuş yağlı. Ama arkadaşlar uçura uçura o yağları kendi kendine hiç benim müdahalem olmadan Gülten eritti. Her neyse arkadaşlar. Neyse dedim, 2 tane de parçalım vardı arkadaşlar. Biri dişi biri erkekti. Onları da almıştım, yavrudan büyütmüştüm. Erkek olan çok kızgındı. Ve arkadaşlar ben bunları salıyordum böyle uçsunlar diye. Ve erkek olanla parçalıyla Gülten çiftleşiyorlardı dışarıda. Aha dedim ben bunları üreteceğim. Tamam falan böyle çocuk hevesi. Öyle bir başladım arkadaşlar. Bu arada isterseniz kuşları izleyin siz. Hemen de bir yandan anlatayım. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar biraz kuşları izleyin siz de. Şey yapmayın böyle hem genel durumunu görün salmanın hem de kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar gel Tom. Gel babacığım. Gel. Aferin oğluma. Arkadaşlar dediğim gibi kuşlar çiftleşiyorlardı, tamam mı? Ben sanıyorum ki yavrulayacaklar. Böyle yerlerini değiştiriyorum. Askılığa asıyorum. Halbuki yapılmaması gereken ilk şey. Kuş salınan kuş üremez. Çünkü üremeye arkadaşlar şey yapamaz. Dikkatini veremez kuş. Ama işte çocuk haklı, bilmiyorsun. Dolayısıyla da arkadaşlar şey yapıyorsun. Sanıyorsun ki yavrularım olacak. Hevesleniyorsun. Her neyse arkadaşlar. Tabii ki üremiyorlardı. Ben de Demet Evler'de bir yer var. Erdem Pasajı. Bilen bilir. Eskinin Tokatçı Ulusu gibi bir yer arkadaşlar. Orada bir Mehmet abi vardı. Kulakları çınlasın. Onda çok güzel üreyen kuşlar vardı arkadaşlar. Tamam mı? Üreyen kuşlar vardı. Bir tane kuş şey yapmış. Yavrulamış. Kuşu gösterdi bana işte. Sıradan bir tane mavi dişiyle gri kanat bir erkek. Tamam mı? Spankle bir erkek hafiften böyle. Gri kanat mıydı, spankle miydi tam hatırlayamadım.
Arkadaşlar tabii heveslendim. Hemen dedim gideyim alayım ben bunları. Ama para yok. 10 milyon diyor. O zaman milyon vardı. 10 milyon diyor. Ya dedim Mehmet abi benim param yok. Gözünü seveyim bana, ben sana 3 tane kuşumu vereyim. Bir tane de dandik bir akvaryumum var arkadaşlar bu arada. 50'lik mi ne? Ben sana 3 tane kuşumu vereyim. Akvaryumda vereyim. Bunu bana ver. He dedi. Altında da kuşun arkadaşlar 3 tane yumurta var. 3 tane de yavru vardı. Tabii ben yavruları görünce mest oldum yani. İlk defa şey yapıyorum çünkü görüyorum. Yaş daha 12 <laughs> civarı falan yani. 12'lere bile gelmemiş durumda. Her neyse. Ondan sonra arkadaşlar gittim şey yaptım. Tamam dedi ya getir dedi. Ya insan bir der Onur yani bu adaletsiz olur. Ama işte o da zamanın tokatçılarından. Ya gerçi arkadaşlar yemin ederim size bu işe başlayıp da tokatçı olmayan ben bir iki kişi tanıyorum. O kadar diyeyim size. Yani çok ayıp. Gerçekten yapıyorlar arkadaşlar. Yani hiç bakmıyorlar, hiç acımıyorlar. Anlık yaşıyorlar, kurtarayım diyorlar. Ben kendimi kurtarayım diyorlar. Tabii yapılmaması gereken bir şey. Ama arkadaşlar yapan yapıyor. Yapanları Allah'a havale ediyoruz. Dediğim gibi. Her neyse arkadaşlar. Koşa koşa, halbuki Onur beklesene. Kuş şey olacak. Adı nedir? Sen bir bekletsen Gülten'den de o parçalıdan da hepsinden yavru alırsın. Ama işte bu zamanki bilgilerimizle o zamanki bilgimiz bir değil. Neyse arkadaşlar. Gittim tabii, değiştirdim. Değiştirmeye götürdüm kuşları. Ana dedi ya Onur dedi ya kusura bakma dedi. Ya yavruların 3 tanesi ölmüş dedi. Allah Allah dedim. Bir günde 3 yavru nasıl ölüyor? Çocuk haklı tabii ki anlayamadım arkadaşlar. Bir de utanmadan 2-3 tane bir yerden ölü kuş bulmuş yavru, onları koymuş. Kendi yavrularını tabii ki kaydırmış arkadaşlar. Sonradan mevzu uyandık. Yani biz nereden bilelim onun kaydırmanın ne olduğunu bile bilmiyoruz daha yavrunun. Adam bir güzel almış o yavruları kaydırmış. Yumurtaları da dedi şey yapalım açalım. İkisi boş dedi, biri dolu dedi. Üçü de boş bu yumurtaların dedi. Yumurtaları da açalım dedi arkadaşlar. Vallahi Mehmet sen dedi 10 gün sonra bunlardan tekrar yavru alırsın. Vallahi Mehmet abi sen bu işi daha iyi biliyorsun dedim. Yani sen bilirsin dedim. Tabii biraz üzüldüm de. Yani ben yavrulu bir şekilde değiştirecektim. Adam bana boş 2 tane kuş veriyor. Ve arkadaşlar akvaryumumda da 7-8 tane koca koca Japonlar var. Yani böyle pahalı Japonlardan, öyle dandik Japonlardan değil. Oranda falan vardı. Şey falan vardı. Çingene böyle büyük Şabankinler falan vardı. Her neyse. <laughs> Kuzeni amcasıyla.
Her neyse arkadaşlar, ben yine de şey yapmadım. O hevesle kabul ettim. Akvaryumu verdim. 3 tane kuşu verdim. Bomboş kuşu aldım, alayım dedim. Ha, yumurtaları açtı. İkisi boş çıktı. Birinden kuş çıktı yumurtanın. Onun da günahına girdik arkadaşlar. O da bir güzel öldü. Tabii erken çıkarttığımız için bir gün içinde öldü. Ona da çok üzüldüm zaten. Yani o da moralimi bozdu. Her neyse eve getirdim. Tabii ki arkadaşlar ortam değişti. Kuş illallah diyor. Yerli kuş ya, dandik. Sıradan yerli kuş, üremem de üremem dedi. Aylar geçti. Üretemedim tabii ki. Öylece kaldı. Sonra götürdüm. O Erdem pasajında bir tokatçı daha vardı. Ona normal kuş fiyatından ikisini verdim. Tabii adam benden aldığı kuşları güzel güzel üretti. Bu da <laughs> bana büyük bir anı oldu arkadaşlar. Sonra birazcık paramı biriktirdim. Başka bir üretici abimize gittim sağ olsun. %100 diyor, garanti yavru alacaksın diyor. İmkansız diyor yavru alamaman diyor. Lan garanti yavrunu diye bir şey mi var bu hayatta? Ama işte çocuk aklına inanıyorsun. Ondan sonra arkadaşlar tabii ona da bize 2 tane kuş verdi. Götürdüm, yumurtlattım. Lakin bunda biraz bende şey var arkadaşlar, hata var. Kuşlara verdiğim yuvalığın zemini düz. Yumurtalar yuvarlanıyor ediyor. Dolayısıyla da yuvarlanınca da yumurtadan yavru falan çıkmıyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı oldu. Öyle kaldı arkadaşlar o da. Bir türlü onlardan da yavru almayı başaramadım. Tam bir kere alacaktım. Annemler sağ olsunlar, tam yumurtalar dolu. Aldılar. Kuşun yerini değiştirdiler. Kuşun yeri değişince de yumurtalardan kalktı. Dolayısıyla da tabii ben o gün kafayı yedim. Ya dedim niye değiştiriyorsunuz bana sormadan. Babam işgüzarlık yapmış, almış. Hava alsınlar diye balkona mı çıkartmış? Şöyle bir şey yapmış. Vallahi kafayı yedim. Bu üreyen kuş, bunun yeri değiştirilmez. 10 kere tekrarladım size bunu falan filan. Öyle öyle oldu. Şimdi bu hikayelerden çıkartacağınız ana fikir şu arkadaşlar. Sabır bu hayattaki en büyük erdem. Her şeye sabredeceksiniz. Bir şey olmuyorsa Rabbimin bir bildiği vardır. Bir hayır vardır arkadaşlar. Mesela ben gerçekten şuna dikkat ettim. Tayyarın mesela tayyardan yavru almayı takıntı haline getirmiştim. Yani çok istiyordum. Fark etmeden çok aşırı enerjimi gönderiyordum. Nedir? Şimdi arkadaşlar o kadar uğraşmıyorum. Olursa olur, olmazsa oğlumun canı sağ olsun. Sıkıntı değil. Bunda da bir hayır vardır. Yavruların ölmesindense, yavruların başına bir şey gelmesindense hiç yavrusunun olmaması çok daha iyi bir şey. Ama daha vazgeçmedik. Onu da söyleyeyim. Bir kardeşimizle konuşuyorum. Pag üreticisi. Bir şeyler daha deneyeceğiz. Daha vazgeçme diyor yani. Kesinlikle diyor. Daha şey değil diyor. 14 yaşında baba olan pagım var diyor. 9 yaşında anne olan dişi pagım var diyor. Düşün artık dedi. Seninkiler onlardan daha şey dedi.
Bakalım arkadaşlar, nasip. Siz de sabredin, videolardan gerekenleri öğrenin arkadaşlar. Ayrıntılara dikkat edin. Kafes duruşundan, ortamdaki ısıya, neme kadar. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar inşallah kuşlarınız güzelce ürer. Evet, bu da benden size bir anı olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu da benden size bir anı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi bu benim hayatımda yediğim son kazık oldu. O yıllardan sonra artık kuşçuların nasıl olduğunu, işin nasıl döndüğünü, zaten liseye doğru geçtik. Yavrunun nasıl alındığını öğrendim. Gittim hiç uğraşmadan kendi kendime yavrudan iki tane kuş alıp büyüttüm. Güzelce. Ha bir tane pardon, bir yerden bir damızlık aldım. O damızlığı da böyle kasadan seçtim. Baktım bir kuşa kuyruk kırıyordu. Bunu alayım lan dedim. Düşün, hiç yavrusu olmamış bir kuş. Daha böyle yeni yetmelerden. Ondan sonra arkadaşlar güzelce olayı öğrendim. Mesela en büyük yaptığım hatalardan birini daha bahsedeyim size. Mesela ilk yavrumda 5 yumurtadan bir yavru çıktı. O bile zar zor çıkmış çünkü ben her gün mama veriyordum arkadaşlar. Erkek dişinin, dişi erkeğin burnunu falan kanatmıştı. Niye yapıyor falan diyordum hatta. Ben kızgınlıktan yapıyor. Mamayı da böyle dandik yapıyorum yani. Sıradan şeyler koyuyorum böyle. Hazır mama falan zaten yok. Ortada piyasada yoktu. Vardı da yani böyle pek yaygın değildi arkadaşlar o zamanlar. Yani dediğim gibi böyle zorluyordum hayvanları. <laughs> Yumurta mamasını her gün veriyordum. Kuvvetli olsunlar, dinç olsunlar diye düşünün yani. Tabii çocuksun yani, o zaman bilmiyorsun arkadaşlar. Yani hiç şey falan yok. Böyle ne bileyim bir etrafında bir usta yok. Üretenler böyle 5-6 takımları üretiyorlar, ustayım diye ortalarda geziyorlardı. Düşünün yani. Her neyse. Dediğim gibi böyleydi arkadaşlar. Bu da size benden bir anı olsun. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şey dert etmeyin. İnşallah hepiniz kuşlarınızı üreteceksiniz. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.